Merhaba arkadaşlar. Bugün internette çok az yorumlanan sekiz e, yorum gördüm o film hakkında. Bir filmi ve e, onunla ilgili kendi görüşlerimi vereceğim size. Filmin adı Agora. E, Agora e, şöyle enteresan bir film. E, bir çeşit yarı belgesel ya da yarı dramatik belgesel gibi düşünebilirsiniz. Agora'da e, eleştirmenler e, iki farklı bakış açısından girmişler filmi e, eleştirmeye. Ama ben ikisini birleştireceğim e, ve olayı tek boyutlu olarak değerlendirmeyeceğim. Çünkü Agora filminin ana karakteri Hypatia ya da Hypatia. E, bu bir matematisyen, bir astrofizikçi ve astronom e, hanımefendi, e, bir kadın. E, onun kişiliği üzerinden değerlendirme yapılıyor. E, olaylar İskenderiye'de geçiyor. üç yüz doksan bir ile dört yüz on beş yılları arasında. Ee, İskenderiye'nin valisi e, bir Roma lejyon komutanı aynı zamanda. Orestes, onun oğlu e, Hypatia'nın öğrencisi. E, Hypatia'nın dershanesi ya da ilim yuvası İskenderiye e, kütüphanesinin içinde, Serafium'da. E, Serafim e, buradaki paganların tanrıçası ama e, paganlar Mısır tanrılarını tanıyorlar daha çok, Roma tanrılarından çok. Yani Horus, Ra gibi e, tanrıların, Anubis gibi tanrıların heykelleri de var e, İskenderiye'de. Çünkü Mısır'a e, şey olmuş. Biliyorsunuz İskenderiye, Aleksandria e, Hristiyan diliyle aslında Büyük Alexander tarafından e, oluşturulan bir şehir. Yani fethedilme değil, sıfırdan şehir inşa ediliyor. Aleksandrion yani İskenderun'da Anadolu sahillerinde biliyorsunuz, Türkiye'de hala İskenderun, İskenderiye. Hala var olan şehirler bunlar ve Alexander'ın adını taşıyorlar. Alexander da e, bir gezegen devleti idealiyle hareket eden bir fatih. E, yani kimine göre gaddar bir savaşçı, kimine göre e, e, hümanist yönleri olan katılımcı e, bir e, lider e, ve komutan. E, o, onun inşa ettiği bir şehir ama işte Ptolemy gibi bir Mısır hükümdarı da şehri geliştiriyor. E, Ptolemy hanedanı e, aslen e, Makedonyalı, Mısır'a e, e, hükmeden bir hanedan. İşte İskender gibi, yani Alexander gibi Makedonyalı. Bu, bu şehirde geçiyor olaylar. E, üç yüz doksan bir dört yüz on beş arasında filmin ana karakteri e, Hypatia dedik. Bir de Orestes var. Ona aşık olan e, Roma Lejyon Generali'nin oğlu Orestes. Aynı zamanda onun e, öğrencisi. E, Cyrill var. E, Hristiyan e, tasar şeyinin, e, taassubunun e, ilk örneklerinden. E, böyle görüntüde e, halka eğilmesi, retoriği kuvvetli bir belagat, yani retorik dedim. Hitabeti güçlü olan bir kişi e, sürekli tebliğ yapıyor. Tebliğ ettiği e, yerde Agora. Yani Agora ne diyeceksiniz? Agora bir şehir meydanı.
E, pazar, e, çarşı, pazar aynı zamanda. Agora'da daha çok e, şehrin dedikoduları yapılıyor e, ve işte polemikler oluyor. E, gö- gösteri oluyor, hitap oluyor gö- göstericilere yönelik olarak. İnsanları etkilenebilen bir yer, etkileyebildikleri bir yer. Paganlarla Hristiyanlar arasında muazzam bir mücadele var. Bunların arasında bir de Yahudiler var. Şimdi o zaman daha İslam ortaya çıkmadığı için ortalık daha fazla karışmıyor. İslam e, bu olayların üstünden iki yüz elli yıl sonra falan ortaya çıkıyor. O ayrı bir konu zaten. Bugünkü Yahudi, Hristiyan, Pagan uygarlığının temellerinin nasıl oluştuğunu, nasıl kanla e, inşa edildiğini gösteriyor. Şimdi filmi eleştirenler e, dediğim gibi iki farklı yönden, yönden eleştiriyorlar. Bir, genel bu dinler e, üzerinden, yani paganizm, e, Hristiyanlık e, veya Yahudilik, tek tanrılı dinler, çok tanrılı din, e, orada paganizm söz konusu olan, hangisi daha uygar falan gibi bir düşünce akımı var. Bir de e, filmin diğer eleştirenler e, ana karakter olan bilim kadını Hypatia ya da Hypatia üzerinden eleştiri yürütenler var. E, onlar biraz daha feminist yaklaşıyorlar konuya ama Hypatia da çağın ötesinde bir insan. Yani ben Hypatia'nın analizini yaparken şunu fark ettim. Kadın ne Hristiyan, ne pagan, ne Yahudi, hiçbiri değil. Ateist e, Hypatia. Astronom çünkü. Yer çekimiyle ilgili bir takım ilkeler buluyor. E, yıldızların hareketleriyle ilgili dersler veriyor. Ve e, dünyayı merkezine alan yanlış bir teori aslında. Evren teorisini geliştiriyor. Öğrencilerinin de desteği ve yardımıyla. O açıdan bakarsak Hypatia çağının ilerisinde ama e, bu çağın gerisinde. E, kilise taassubu o zaman inşa ediliyor aşama aşama. Hristiyanlık erken evrede. Zaten ilk çağın sonu, sonu geliyor işte. Ondan sonra başlayan orta çağ tam bir karanlık çağ. Hristiyanlığın hakim olduğu çağ. Orada Yahudiler de katlediliyor. Müslümanlarla Haçlı savaşları yapılıyor. İşte çok daha işler karışıyor ama İskenderiye Kütüphanesi'nin yakılması ve Hypatia'nın katli birbirinden ayrı olaylar aslında. Hypatia erkeklerle arası mesafeli olan, bekar kalmayı tercih eden bir kadın. Babası Hypatia'nın felsefesinden dolayı filozof olarak değerlendiriliyor ki bana göre aslında felsefenin ötesine geçmiş, pozitif bilimlere de girmiş. Yani hem matematisyen hem de astronom. O zamanki Terminolojide filozoflar e, yani, yani felsefe multidisipliner bir bilim dalı gibi de düşünebilirsiniz. Aslında hayat görüşüyle özetlenecek bir konu değil. Yani aynı anda hem astronom, astrofizikçi ve matematisyen olabiliyor. Hatta mekanikçi olabiliyor. Bir takım, bir takım aygıtlar geliştirebiliyorlar. E, Hypatia da bunlardan biri. Yani e, bilim dünyasında parlayan ilk kadın gibi görünüyor. Belki daha önceleri de var ama bu kadar ünlü olmadıkları için e, önemsenmiyorlar. Ama Hypatia bir olumsuz milat çizgisi. Hypatia'nın öldürülüşünden sonra kadınlar bilim sahnesinden ta on dokuzuncu yüzyıla kadar, hatta yirminci yüzyılın ilk çeyreğine kadar tamamen çekiliyorlar. Ondan o arada benim bildiğim bir bilim kadını yok fazla. Bir e, felsefe var belki ama bilim yok. Hypatia öyle bir kişilik ama bir kısım işte günümüz eleştirmenleri Hypatia üzerinden filmi eleştiriyorlar. Yani kadının baskılanması, erkek tahakkümü altına alınması. E doğru var, bu yönleri var filmin. Ama bir kısım eleştirmen de e, dinlerin e, gelişimini gösteriyor. Ben ben şöyle yaklaşıyorum. Her ikisi de doğru olduğu için Hypatia özelinde ve Agora alanında e, dinlerin evrimini görüyoruz. Yani dönüşmesini, yani paganizm, Yahudilik, Hristiyanlık ve dinlerin sosyolojik evrime e, katkısını veya olumlu veya olumsuz açıdan e, değerlendiriyoruz filmde. Özetleniyor bu aslında film konu. E, yani paganlar e, Hristiyanlara karşı acımasız, e, yani bu Hypatia'nın babasının da dahil olduğu pagan grubu. Ama Hypatia hiçbir dine inanmıyor, mesafeli kalıyor. O yüzden ateist diyorum Hypatia. Hypatia'nın tam olarak ne olduğunu aslında çözemiyorum. Olsa olsa panteist olur diye düşünüyorum. Çünkü doğa tanrıcı gibi düşünebilirsiniz panteizmi ama o konuda da hiçbir görüş vermiyor Hypatia film boyunca. Ee, bana ateist gibi geldi. Zaten ateist olması insanlara karşı nötr kalmasını sağlıyor. Örneğin öğrenciler arasında Hristiyanlar çıkıyor. Ee, babası bunları at buradan diyor, atmıyor. Ee, paganlar Hristiyanlara giriştiği zaman Hristiyanlar da karşı tepki olarak e, işte Hypatia'nın da bulunduğu e, o büyük e, Serafyum'u, yani İskenderiye Kütüphanesi'nin o dönemki adı, e, basmaya kalkıyorlar, çalışıyorlar. Hypatia'nın öğrenciler arasındaki iki üç tane Hristiyanı e, teslim etmesi isteniyor Orestes tarafından. Orestes e, aynı zamanda bir pagan olarak e, Hypatia'ya ilanı aşk e, e, aşkını ilan ediyor yani. İlanı aşk e, şeklinde ediyor. Müzikli bir ilanı aşk yapıyor. Bunu da bir e, şehrin tiyatrosunda yapıyor. İki flütü e, koordineli çalarak ona hediye ediyor sonra o flütleri nefesiyle şey yaptı. Hypatia da ona e, onun o hediyesine e, kanlı Adet bezini vererek karşılık veriyor. Ben diyor böyle biriyim, yani kadının bir de böyle bir yönü var. Beni böyle kabul edemezsin. Ben böyle kalmak istiyorum ve özgür kalmak istiyorum diyor. Yani hiçbir erkeğe bağlanamam diyor kadın. E, e, şeyin e, Hypatia'nın bir aşığı var, daha var. O koruduğu Hristiyanlar Hristiyanlardan biri. Onun adını unuttum şimdi. O e, tanrısını, ha Davos, Davos ya da e, bu Hristiyan. O tanrısına yalvarıyor, yani İsa Mesih'e. E, bu kız diyor kimsenin e, sahip olmaması gerekiyor diyor. Bu böyle onu kutsallaştırıyor adeta Hypatia'yı. Halbuki Hypatia e, ateist aslında. Davos da e, platonik olarak bir aşk duyuyor Hypatia'ya. O dönem çok farklı bir dönem. Yani Hypatia kölelerin önünde çırılçıplak soyunuyor. Erkek köleleri var. Kimse şeyle bakmıyor yani. Giyiyor, kıyafet değiştiriyor. İşte banyoya giriyor çıkıyor ama burada bir cinsellik iması yok. Doğal bir e, şey var yani yaklaşım var. Kadının ne kadar özgür olduğunu anlatıyor film. O bakış açısıyla pagan döneminde, ama paganların da Hristiyanlara karşı olan aşağılayıcı, küçük görücü tutumu, Hristiyanların paganların tanrısıyla alay etmeleri, tanrılarıyla daha doğrusu Serafim'le veya işte Horus'la, Anubis'le, Mısır tanrılarıyla karışık, böyle ortaya karışık bir şehir haline gelmiş İskenderiye. Bundan bahsediyor. Hypatia bunlara hep mesafeli yaklaşıyor. Yani dinlerin boş işler olduğunu, dinsel taassubun ve bunun için adam öldürmenin gereksiz olduğunu vurguluyor. Sürekli bunu kendi pagan camiasına anlatıyor, Hristiyan e, cemaatçilere anlatıyor. Onlarla uzlaşmayı arıyor. Yahudiler bu konuda Hypatia'ya daha yakın duruyor. Yani iki din arasındaki uzlaşmayı tesis etmede. Gerçi Yahudiler de hedefe konuyor bir müddet sonra filmde. Çünkü onlar da İsa Mesih'e ihanet edip Romalılara, yani paganlara İsa Mesih'i çarmıha çaktıran bir e, din. Dinin mensupları. E, Hypatia herkese karşı hoşgörülü olunması gerektiğini, arayışlarını anlatıyor. Yani bilimin, felsefenin ana doktrin olması gerektiğini anlatıyor. Ve kadının özgürlüğüne aşırı vurgu yapılıyor filmde. Kadın kişiliğiyle Hypatia'nın. Ama Hypatia öyle bir kişilik ki diğer kendisine yakın, yakınlık gösteren erkeklere hepsine belli bir mesafeye kadar yakınlaşıyor. Yakınlaşma e, nasıl söyleyeyim size, koruma anlamında, bir e, ana gibi sahiplenme anlamında oluyor. Bir e, şey gibi, e, bir abla gibi sahiplenme anlamında oluyor. Ama tabii e, o dönemin erkekleri Hypatia'yı o tavrından dolayı biraz yanlış anlıyorlar. Yanlış değerlendiriyorlar. Erkeklere bir kadın ne kadar yakın davranırsa erkeklerin yanlış anlama ihtimali o kadar artar. Dolayısıyla bu da şeylere, Hypatia'ya yönelik Sevgi tomurcuklarının kabarmasına sebep oluyor. İşte biri ilanı aşk ilan ediyor. Davis sonra onu taciz etmeye çalışıyor Hypatia'yı. Yalnız bir yerde yakalıyor işte. E, aslında Davis'ı kurtarıyor kendi e, pagan babasından ve camiasından. E, bu arada babası yaralanıyor. Kafasını e, pansuman yapıyor. Davis kırbaçlanıyor. Sırtına pansuman yapıyor. Kırbaçlayan babası. E, insanlar birbirini bıçaklıyor, kesiyor. Hypatia hep arabulucu, hep e, insancıl yönüyle ön plana çıkıyor filmde. Cinsel kimliğinden ziyade Hypatia'nın kutsal bir e, bakireye dönüştüğünü görüyoruz diyeceğim ama tam öyle de değil yani film. Çünkü kutsallık diye bir şey yok Hypatia'nın zihninde. Bildiğiniz ateist Hypatia, bilim insanı. Bilim felsefesi olan bir insan. E, bu karmaşık duygular içinde herkese yardımcı olmaya çalışıyor. Birbirlerine e, zarar vermesini engellemeye çalışıyor şeylerin. E, ne derler? E, bu paganlarla Hristiyanların, Yahudilerle birlikte e, arabulucu rolünde, Yahudilerle de mesafeli. E, ama dediğim gibi beni bir tek sen anladın, e, sen de yanlış anladın modunda gidiyor Hypatia'nın e, üzerinde film. Cyrill sonunda e, gerçek hedefin Hypatia olduğunu kavruyor. Onun aleyhinde konuşmaya başlıyor. E, forumlarda, işte Agora'da, şeyler, kent meydanında yani. E, ahaliyi kışkırtıyor. E, Hypatia'yı yatıştırmaya çalışıyor. Ve Hypatia'nın hüzünlü sonunu izliyoruz. E, çırılçıplak soyuluyor kadın. E, vücudu midye kabuklarıyla kesilerek e, Agora'nın çeşmesine atılıyor. Orada kanı çeşmeye aka aka e, kan kaybından ölüyor. Yani niye? Çünkü küffar şeye göre, Cyril'e göre işte ateist. Sonuçta paganlardan da <laughs> ileride bir model Hypatia'nın sistemi, yani kafasındaki, zihnindeki şey. E, kadın herkese iyi davranıyor ama kimse onun o iyiliğini fark edemiyor. Ya ona bir dişi karakter olarak yaklaşıyorlar ya da onu bir günah kraliçesi gibi yorumluyorlar. Ee, şeyde olduğu gibi, Cyril'in düşünce sisteminde olduğu gibi. Onun yok edilmesi gereken bir e, aslında bir iyilik meleği. Yani kelimenin tam anlamıyla iyilik meleği Hypatia. Bilim kadını, e, saf bilim kadını ama öyle böyle değil. Bayağı bir şeyi var kadının. Bilimsel e, çalışması var. Yanlış da olsa bir evren teorisi var. Yani dünyayı merkeze alan, etrafında Güneşi ve Ay'ı, Merkür'ü, işte Jüpiter'i, Satürn'ü yerleştiren. O dönem birkaç gezegen biliniyor, yakın sistem gezegenleri. Teleskop olmasa da gözlemle bunu tespit etmişler demek ki. E, Hypatia böyle bir insan. E, Ve benim açımdan e, görülmesi gereken bir film. Çok uzun bir film. İki saati geçiyor. Ama kesinlikle sıkmıyor. Konu çok e, çetrefilli olduğu halde olabildiğince net anlatılmış. Ben filmde dediğim gibi dinlerin çapraşık e, evrimini de gördüm. Yani birbirinin içinden geçen, kesen e, ve bugün geldiğimiz noktada Batı uygarlığı bence Yahudi, Hristiyan, Pagan uygarlığı. Yani üçlü bir e, din yapısı var. Hem Yahudiler e, Hristiyanlarla düşman olması gerekirken barışık hale gelmişler. E, geçmişlerinde öyle bir husumetleri var İsa'nın çarmıha gerilmesinden dolayı. Tabii her Hristiyan için Yahudiler e, kutsal değil. Yani ihanet eden hain bir e, şey, e, e, ne derler, e, din ya da e, mezhep ya da e, insan şeyi. Mezhep diyemeyiz Yahudilere, ayrı bir din. Kapalı, katastrofik bir din. Ama bununla birlikte e, zamanla Hristiyanlar içinde işte Yahudilerin mağduriyetini e, ön plana çıkaran olaylar oluyor. İşte İspanya Engizisyon dönemi, Osmanlı İmparatorluğu kurtarıyor Yahudileri. Sonra işte Hitler e, Nazizmi, Yahudiler kurban oluyor. Bugün geldiğimiz noktada e, Yahudi, Hristiyan, Pagan uygarlığı evangelistler üzerinden şekilleniyor. Püritenler üzerinden şekilleniyor. Yahud, Yahudiler e, artık Hristiyanlığın bir parçası. Son aşamayı da Araplarla Abraham anlaşmaları imzalayarak tamamlamaya çalışıyorlar. Kendilerini en üste koymak için uğraşıyorlar. Yani tarih boyunca bu sürgünü yiyen işte e, Firavunlar e, veya işte Nabukadnezar gibi e, Babil kralları e, Yahudileri e, hep taciz etmiş, e, sürgüne göndermiş veya köleleştirip piramit inşaatlarında falan kullanmışlar veya işte İspanya'da olduğu gibi Engizisyon onları e, Müslümanlarla birlikte aynı kefeye koyup katletmiş, bir nefret e, şeyi objesi haline getirmişler. En sonunda icraat işte şeyin, Nazilerin yaptıkları. Bunların tabi e, insanlık açısından bunlar kayıp şeyler ama o dönemde işte Agora filminin geçtiği dönemde e, Hypatia'nın kişiliğinde her üç dinin de, o üç dinle Yahudilik, Hristiyanlık, Paganlık e, Hypatia tarafından eşit mesafede ve anlayışla karşılandığını görüyoruz. Hypatia için o üç din de boş dinler. Ama ne bir paganın Hristiyanı öldürmesine, ne bir Hristiyanın paganı katletmesine e, gönlü razı gelmiyor Hypatia'nın. Yahudiler bu işe girmediği için olayın dışındalar. Hepsinde engel olarak ortaya çıkıyor. Bu işte onun için insani yönünü gösteriyor. Yani e, Hypatia ateist e, ama bir ateistten çok e, Vicdanıyla, e, vicdani kimliğiyle, insani yönüyle ortaya çıkıyor ve bilim insanı olarak ortaya çıkıyor. Agora e, olayında e, böyle çok boyutlu bir yaklaşım sergilemiş filmin yönetmenleri. Biraz karıştırmışlar olayları. Örneğin İskenderiye Kütüphanesi'nin yakılmasıyla Hypatia'nın katli aynı tarihlerde olmadığı biliniyor ama lamine edilmiş, birleştirilmiş bu olaylar ki seyirci üzerinde daha sorgulayıcı bir etki bıraksın diye. Bunları ayrı ayrı anlatmaya kalksalar e, hikaye daha da uzar. O film iki saatte bitmez. Üç buçuk, dört saate bulur belki. Ben filmi çok beğeniyorum. E, iki kere izledim bu yorumu yapmak için. E, veya spoiler mı spoiler diyebilirsiniz. yüzde doksanınız bu filmi seyretmeyecek. Biliyorum. E, zaten YouTube'da e, orijinal e, dilleriyle var. E, e, Türkçe seslendirmeli internette bulabiliyorsunuz. Oradan izleyebilirsiniz. E, platformlarda olup olmadığını bilmiyorum. Bendeki platformlarda yok en azından. E, yani e, Prime'da ve e, Netflix'te ve Disney kanalında rastlayamadım. İnternette serbest olarak görünüyor. Aslında bence bir e, kült film haline dönüşmüş halde şimdiden e, ve bir başucu e, filmi olarak değerlendirilebilir. Birçok din hakkında, birçok sosyolojik e, deformasyon ve sosyolojik e, fragmentasyon e, örneği olarak izlenmesi gereken e, bir film. Tabii kadınların ayrıca izlemesi gerekir. Hypatia'nın kişiliğinde özgür kadın nasıl olur? Erkek boyundurundan kurtar, kurtarılmış, bizzat babası tarafından evlenmesi istenmeyen bir kadın. Yani kızının e, felsefe özelliklerini kaybedeceğini e, düşünüyor babası. Felsefi yaklaşımlarını. Bir kadın filozof tabii erkekler için ilginç ve biraz da korkutucu. Özellikle Cyril'i e, irite ediyor ve Cyrill de o işte katli vaciptir diyor. Kadını midye kabuklarıyla keserek telef ediyorlar Agora'da. Yani şehrin meydanında. Bu arada da İskenderiye Kütüphanesi falan yanıyor e, fonda. E, bunun e, işte o Hristiyan taassubunun ya da fanatizminin nelere mal olduğunu, daha sonra gelişen din, din fanatizminin nelere mal olacağını da tarihin ilerleyen dönemlerinde görüyoruz. Geçmişe dönük olarak böyle bir kuş bakışı attığımız zaman. Üzerine bir de Müslümanlığı ekliyorsunuz. Dinler arasında savaş. E bugün geldiğimiz noktaya bakıyorum. E, işte İsrail'in e, Hristiyan e, e, İsrail'in Müslüman Filistinli Araplara ve Müslüman Şii Araplara yaptığı zulüm gibi düş- düşünebilirsiniz. İsrail kendini koruyor diye düşünebilirsiniz. Kimlere karşı? İşte e, Sünni Müslüman Araplar, Şii Müslüman Araplar, Şii Müslüman İranlılar, Persler yani, e, efendime söyleyeyim, onlara karşı koruyor. Kimlerin desteğini alıyor? Hristiyan Amerika'nın, Hristiyan Avrupa'nın ve e, işte e, Hristiyan İngiltere'nin. Bunlar e, farklı mezhepler babında İsrail'e olan ilişkilerinde farklılaşıyorlar. Örneğin İspanya İsrail'e e, silah ambargosu uyguluyor bu son katliamlardan dolayı. E, e, şey İngiltere uygulamıyor, Amerika uygulamıyor, Almanya uygulamıyor. Fransa ve İtalya'da silah ambargosu uyguluyor. Çünkü İsrail gemi azıya aldı. Millet Birleşmiş Milletler'e de saldırdı. Gene bu İsrail'in bu saldırısında da saldırılarında da gene bu teopolitik irredentizm yaklaşımı var. Bu film o açıdan da izlenmeli. Yani geçmişin referanslarını biraz kokluyorsunuz, alıyorsunuz böyle. Tabii İsrail'in geçmişiyle ilgili sadece İsrailler film çekebildiği için onların öyle bir dokunulmazlığı var. Kendilerini kusursuz millet olarak görüyorlar. Halbuki onların da çok kusuru, günahı var. Filmde dinsel taassup eleştiriliyor, onu söyleyeyim. Dinlerin evrimi e, gösteriliyor. Toplumsal çöküş ve ayrışma, yani toplumsal çöküş dediğim sosyoekonomik e, fragmentasyon ve e, sosyal deformasyon e, bizzat yansıtılmış güzel bir film. İzlemenizi öneririm. İzleyenler bana görüşlerini e, yazabilirler. E, izlemeyenler e, benim spoilerımdan <laughs> sonra izler mi bilmiyorum ama seyretsinler. Film bir belge niteliğinde. Evet, buraya kadar bu film yeter. E, hepinize iyi günler.